İnsanlık tarihinin yoğrulduğu, dünyanın en eski medeniyetlerine ev sahipliği yapmış, mimari, etnografik, arkeolojik, tarihi ve görsel değerleriyle zamanın durduğu izlenimini veren, geçmişle geleceği ilmek ilmek birleştiren topraklar. Geçmişin izleri, günümüzün aynası, geleceğin ta kendisi. Dicle Nehri kıyısı toprakları. Ülkemiz sahip olduğu iklimsel, jeolojik ve coğrafi özellikleriyle zaman zaman yüksek hasarlı can ve mal kaybına yol açan taşkınlar ve heyelanlar gibi tabii felaketler yaşamaktadır. Küresel ısınmaya bağlı olarak giderek daha büyük sorunlar teşkil etmeye başlayan taşkınlarla mücadele için Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nce havza ölçeğinde taşkın yönetim planları hazırlanmaya başlanmıştır. yirmi beş adet havzadan oluşan ülkemizde taşkın yönetim planları hazırlanarak havzalarda yer alan akarsuların problem yaşanan bölgelerinden ziyade havza genelinde menba ve mansap bütünlüğü içerisinde değerlendirilmektedir. Böylece yaşanması muhtemel taşkınların zararlarını asgari düzeye indirecek tedbirler belirlenmektedir. Fırat Dicle Havzası da dahil olmak üzere on yedi havzada taşkın yönetim planları hazırlanmıştır. yirmi beş su havzasından birisi olan Fırat Dicle Havzası'nın alt havzası konumundaki Dicle Alt Havzası elli dört bin altı yüz doksan beş nokta yedi kilometre karelik alanıyla Türkiye'nin yüz ölçümünün yaklaşık yüzde yedisine sahiptir. Sınırları içerisinde Batman, Siirt ve Hakkari illerinin tamamı, Diyarbakır ve Şırnak illerinin tamamına yakını, Van, Bitlis ve Mardin illerinin büyük bir bölümü yer almaktadır. Dicle Alt Havzası'nın en önemli akarsuları Dicle ve Zap nehirleridir. Dicle Nehri ana kaynağını Doğu Anadolu dağlarından alarak Elazığ'dan başlamak üzere Diyarbakır, Batman, Siirt ve Şırnak illerini takip ederek ülkemiz sınırlarından çıkar. En önemli kolları Batman Çayı, Garzan Çayı, Botan Çayı, Habur Çayı'dır. Ayrıca Zap suyu havzanın diğer bir nehridir. Dicle Alt Havzası sınırları içerisinde Ilısu Barajı başta olmak üzere yirmi dört adet baraj ve gölet bulunmaktadır. Dicle Nehri üzerinde kurulu güç bakımından Türkiye'nin dördüncü büyük barajı ve en büyük elektrik üretimi projelerinden birisi olan Ilısu Profesör Doktor Veysel Eroğlu Barajı, dolgu hacmi ve gövde uzunluğu bakımından dünyada birinci sırada yer almaktadır.
Ülkemizde taşkın afeti depremlerden sonra en çok can ve mal kayıplarına sebep olan doğal afettir. Havzada bin dokuz yüz altmış üç iki bin on dokuz tarihleri arasında yetmiş altı adet taşkın yaşanmıştır. Yaşanmış olan taşkınlarda kırk üç vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Sınırları içerisinde on bir il bulunan Dicle Alt Havzası'nda taşkınların riskini asgari düzeye indirmek amacıyla Su Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından Dicle Alt Havzası Taşkın Yönetim Planı hazırlanmış olup, havzada taşkın öncesinde, taşkın esnasında ve taşkın sonrasında alınması gereken tedbirler belirlenmiştir. Bu sayede Dicle Alt Havzası'nda can kayıplarına sebep olan ve ekonomiye zarar veren taşkınların önlenmesi veya etkisinin azaltılması hedeflenmektedir. Dicle Havzası Taşkın Yönetim Planı hazırlanması çalışmaları kapsamında taşkın riski altında olan alanlarda modelleme çalışmaları yapılarak taşkın yayılım alanlarını ve su derinliklerini gösteren taşkın su derinliği ve taşkın tehlike haritaları, taşkının etkileyebileceği nüfusu ve ekonomik zararı birlikte değerlendirmesi sonucunda taşkın risk haritaları hazırlanmıştır. Belirlenen bu risklerin yönetilmesi için taşkın öncesinde, taşkın esnasında ve taşkın sonrasında alınması gereken tedbirleri, tedbirden sorumlu kurumları, tedbirin önceliğini ve uygulama zamanını içeren taşkın yönetim planı hazırlanmıştır. Taşkın yönetim planında suyun akışına engel olan ve taşkın suyunun yükselmesine sebep olan kesiti yetersiz köprü ve menfez gibi geçiş yapılarının rehabilite edilmesi, suyun akarsu yatağında güvenli bir şekilde akabilmesi için settelerin yükseltilmesi veya akarsu ıslahı çalışmalarının yapılması gibi yapısal tedbirlerle birlikte halkın ve kamunun taşkın hususundaki farkındalıklarının artırılması amacıyla kamu spotu, afiş ve benzeri yöntemler gibi yapısal olmayan tedbirler belirlenmiştir. Havzada yapılan tüm çalışmalara w w w nokta u s b s nokta tarımorman nokta gov nokta t r adresindeki Ulusal Su Bilgi Sistemi'nden ulaşılabilmektedir. Bugünümüzün ve yarınlarımızın taşkınlarla yok olmasını önlemek için üzerimize düşen görev bilinciyle geleceğe yaşanabilir bir ülke bırakmak ve çocuklarımızın emanetini sağlam teslim etmek bilinciyle çalışıyoruz. Unutulmamalıdır ki taşkın doğal bir olaydır. Onu afete çeviren insanlardır. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü.